Gelelim Fas'ta dikkatimizi çeken konu başlıklarından bir diğerine. Konumuz inançtaki ilah. Şimdi üzerinde durduğumuz Kaf 37. ayette bunda kalbi olan kimse için öğüt vardır buyrulur. Burada kalp tecellilerle sürekli değişim içindedir. Suretten surete girer ve dönüşür. Fakat akıl sınırlar. O yüzden hitap akla değil kalbedir. İbn Arabi burada akılcıların birbirini kafir sayan ve lanetleyen sınırlı inanç sahibi olduğunu söyler. Çünkü inanan bir insanın ilahı işte başka birinin ilahı üzerine tesiri yoktur. İbn Arabi'nin inançtaki ilah yorumu alışılmışın dışında. Herkesin inancındaki ilahın farklı olduğunu söyler. Doğrudur. Çünkü biz Fatiha suresinde alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ederiz. Yani tüm ilahların Rabbi olan Allah'a. Alemde her şey canlıdır, yani ruh sahibidir. Fakat her vücut bu hayatta ortaya çıkmak için müsait değildir. Mesela canlılık donuklarda hissedilmezken, işte dağlarda, madenlerde, bitki ve hayvan suretlerinde bu canlılığı bizzat görürüz. Bu sebepten her yaratılan ruh sahibidir. Çünkü her birisi bir ismin görünme yeridir. Yani her canlının ruhu Rabbi has dediğimiz ilahi isimlerdir ve doğru yol üzerindedir. Denir ki mahlukatın nefesleri sayısınca Hakk'a giden yol vardır. Her bir ismin kulu o doğru yolda yürür. Örneğin mümin, kafiri doğru yol üzerinde görmez. Çünkü müminde hüküm süren isim hadi, yani hidayete ulaştıran ismiyken kafirin üzerindeki isimse mudil, yani doğru yoldan çıkartan ismidir. Her birimiz bu isimlerin terbiyesi altındayız. İşte bundan dolayı hepimiz has ismimiz sebebiyle o sırat-ı müstakim üzerinde, yani doğru yol üzerinde yürürüz. Fakat bu isimlerin yolları işte bir diğerine göre doğru yol olmaz. Mesela Eddar, darlık veren isminin yolu, Nafi, yani genişlik veren ismine göre doğru yol olmaz. O yüzden birbirimizi beğenmeyiz. Birbirimizin eksiğini, yanlışını görür, bir de üstüne yargılarız. Halbuki her birimiz kendi Rabbi olan ismimizin hakikatine göre davranırız. Tüm bu isimlerin toplanma yeri Allah ismidir. O beğenmediklerimizle Allah'ın esmasına eziyet etmiş oluyoruz o zaman. İşte bilenler, yani arifler her yaratılmışa hakkını verir. Selam der geçerler diyor ayette de. İnsan özü gereği iyidir ama ondan çıkan fiile kötü deriz. O işin hükmü üzerinde öyle davranıyordur. İşte o hükmün altında eziliyordur deriz. Hiçbir canlı yoktur ki Allah onun perçeminden tutmuş olmasın. Ayetinde bu perçemden tutmak terimini Araplar işte bir şeyi zelil ve hor kılmak anlamında kullanırlar. Allah karşısında işte kulun halidir bu aslında. Çünkü Allah varlığı çekip çevirendir. Yani her şey onun takdiriyledir. Yapan da odur, yaptıran da odur. Onun karşısında kul boyun eğendir. İster bilerek ister bilmeden. Bilirse perçeminden tuttuğuna sevinir. Onun terbiyesi altına girdiği için yani. O halde herkes gerçekte doğru yol üzerindedir. İşte derler ya, yayın eğriliği aslında onun doğruluğudur. Örnekte yayın kavisi okun fırlatılması için doğru pozisyondadır yani.
İşte alemdeki her şey bize göre yanlış, abes, çirkin diye nitelendirilse bile aslında doğru istikamet üzerindedir. Deriz ya işte benim Rabbim başka, seninki başka. Asi olandan da ismi razı, itaat edenden de kendi ismi razı. Muhalefet aslında bu iki isim arasında olur. Her ikisi de diğerine göre üzerinde azap bulunan ve doğru yoldan sapan zümresindedir. İşte bir yönüyle de değildir. Her biri, yani her Rab kendi kulundan razıdır aslında. Burada doğru yol demek Hakk'ın kula yakınlığı anlamına gelir. İbn Arabi'nin vahdeti vücut anlayışı gereği Allah ile tek tek nefisler arasında kurduğu bu yakınlık Rabbi Has, işte diğer adıyla da bu inançtaki ilah ifadesiyle ortaya çıkar. Yani Hakk'ın eşya ile olan beraberliği. O zaman yoldan sapma bu iki isme göre olur ve bu geçicidir. Allah'ın azabı da geçicidir. Kutsi bir hadiste der ki, rahmetim gazabımı geçmiştir buyurur. Bütün isimler Allah isminden ortaya çıkar. İşte Hadi ismi Mudil isminden, işte Dar ismi Nafi isminden ayrılmış ve diğer bütün isimler de aynı şekildedir. Bu ayrılık sadece yeryüzünde olur. Sonra yine ona döneriz. Yani bu ayrılık geçici olduğu gibi azap da geçicidir. Ve Allah'ın rahmeti gazabını geçmiştir. İşte bu asıllara dönmeleri sebebiyle dönüş yine Rahman'adır.